Evet arkadaşlar, bugüne kadar hep çupra nasıl çekilir videolarını paylaştık. Bugün biz iğneyi nasıl bağlıyoruz onu gösterelim. Önce alabildiğiniz kadar bir kulaç iğneyi, misinayı keselim. İki ucu birleştiriyoruz. Görünüyor mu? İğneyi bu şekilde alıyoruz. Herhangi bir tanesini arkadan alıp ikisinin üzerine sarıyoruz. 7-8 kere sarın. Daha sonra buradan tutuyoruz. Diğerini hafiften çekiyoruz. Çok hafif. Bunu biraz çektikten sonra bu boşta olan gelmeye başlıyor. Ve iyice oturtuyoruz. Bu şekilde bağlamamızın sebebi şurada bir kılçık oluşuyor ya. Bu kılçık ters tarafa doğru oluştu. Sebebi boru kurdunu geçirirken veya kırmızı kurdu geçirirken buradan şeyin üzerine doğru, misinanın üzerine doğru gelmiyor. Bu şekilde bağladığınızda rahat geçiyor. Bu sefer çıkmasını engelliyor. Şu fazlalığı çok dipten de kesmenize gerek yok. Şu şekilde kalabilir. Geçtikten sonra buradan çıkmasını engelleyecek. Buna bir de bir tane yengeç takalım. Yengeci nasıl takıyoruz? Canlı yengecimizi çeviriyoruz. Arkadan 1, 2, 3. ayağın dibinden sokuyoruz. Sırtından çıkartıyoruz. Balık gelip bunu üstten almaya çalışırken takılıyor ve yaşamaya devam ediyor. Rast gelsin.